Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür çok iyiyim. Bugün ablam ve yeğenlerime kavuştum. Ablamgil bugün çok erken bir saatte geldiler. 6 gibi falan uçaklara indi. Eniştem onları aldı. İlk önce eve gittiler. Hani böyle bir duşmuş alalım, valizleri bir eve koyalım. Sonra sana geliriz dedi kahvaltıya. Kahvaltı masasını size çekmeyi unuttum. Çünkü uyuyordum, bir anda saat 9'da ablam aradı, biz geldik, ne yapıyor, ne ediyorsun, kahvaltı hazır değil mi diye. Hemen kalktım, kahvaltı hazırladım ettim derken güzel bir kahvaltımızı yaptık. Daha sonra bakın ablam Türkiye'den ne getirdi. Tabii içinden şimdi hep kulak böceği, örümcek falan da çıkıyor. Ama çok lezzetli. Çiğ fındık çok seviyorum. Ve tabii ki de olmazsa olmazım erik. Erik toplayıvermişler. Bunları Dilek abla toplayıvermiş sağ olsun. Allah razı olsun. Hemen buraya koydum böyle hani havalansın, böcekler möcekler gitsin diye mutfaklarımızı temizledik. Şuraya çayımı koydum. Şimdi ablam içeride birazcık uzanıyor, uyuyor. Çocuklar da burada televizyona bakıyorlar. Hemen böyle çıtır çerez bir şeyler çıkarttık. Ömercik de şurada. O tarafta da ablam uyuyor. Onu göstermeyeyim. Böyle bakalım. Şimdi oturacağız. İşte ablam birazcık dinlensin etsin. Daha sonra Nünü gelecek inşallah. Hep birlikte güzelce oturacağız. Bol sohbettir, muhabbettir derken güzel bir gün geçirmek istiyoruz. Şöyle ben çayımı aldım. Bir taraftan edit yaptım hemen mutfakta. Editimi yaptım, videoyu paylaştım. Şimdi ablamla, yani ablamın yanına geçeceğim. Ben de birazcık uzanacağım. Akşam yemeğine de şöyle kanat çıkarttım. Buzluktan bunu güzelce fırına süreriz dedim. Çorba yaparım az bir şey. Pilav yaparız dedik. Bir de Auflauf yapacağım. Yani fırına patates graten süreceğim. Ablam çok özlemiştir dedim. Ki zaten özlemişti dedim. Patatesli mi yapayım bunu yoksa fırına patates graten mi süreyim? O da patates graten yap, onu çok özledim dedi. Ondan yapacağız. Akşam yemeğimiz de bu şekilde. Dün Nünü'yle biz gezmeye gitmiştik ve çiğ köfte almıştık Esen'den. Esen'in çok güzel bir çiğ köftecisi var. Adıyaman çiğ köftecisi diye. Çok beğeniyoruz biz orayı. Yani ben önceden de çok hep canımız çektiğimizde gidip oradan alıyorduk. Dün de Esen'e gittik. Böyle bir parka gittik tekrar Nünü'yle. Sizlere çekim yapamadım. Oradan dönüşte de dedim ki hadi bir de çiğ köfte alalım mı ortaya. Hani yeriz şey yaparız diye. Sağ olsun onun Nünü alıverdi.
Çiğ köftemiz de var. Çayımızı da demleriz ederiz derken işte bugünümüz de böyle geçer. Şimdi ben birazcık oturayım, çay keyfimi yapayım. <laughs> Ay konuşamadım da ablam uyanana kadar. Uyandıktan sonra da bakalım ne yapacağız. Evet, ben bir bakkala gidip geldim. Ömer'i de aldım. Ablam içeride hala daha uyuyor. Acayip yorulmuş gerçekten. Şöyle hemen size aldıklarımı göstereyim. Şöyle 1 kilo kanat aldım. Sanki kanat yetmeyecek gibi geldi. Çünkü işten doğru eniştem de gelecek ve nünü de gelecek. Onun için şöyle 1 kilo daha kanat alayım dedim. Daha sonra şöyle çocukların isteği üzerine cips aldım. Çekirdek aldım. Mikail bu hazır nadirlerden istiyordu ama Çin marketi var burada. Şimdi dedik oraya gitme. Önümüzdeki günlerde alırız. Bakkalda da bunu görünce dedim neyse çocuğun canı çekmiş. Hani bunu alayım, en azından bunu da kendini şey yapar. Şöyle bir tane kola aldım. 2 paket krema aldım. Sonra Duru'nun bu Akdeniz baldo pirincini aldım. Bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Genelde de soruyorsunuz hangi pirinci kullanıyoruz diye. Biz bunu kullanıyoruz. Tabii ki annem Türkiye'den getirmediği sürece. Şu an biliyorsunuz ki Türkiye'de zaten almıştı Çorum pirinci. Onu getirecek. Onun için böyle küçük paket alayım dedim. Büyüğünü almaya gerek yoktu. Daha sonra Ankara'nın şehriyesini aldım. Şu an <laughs> o kadar yoruldum ki <laughs> ne diyeceğimi şaşırdım. Şehriye aldım. Şöyle mini sosisler aldım. Yarın kahvaltıya çocuklara yapmak için. Bir de bu uzun lavaş pideden aldım. Aldıklarım bu şekildeydi. Şimdi hemen kanatlarımı güzelce temizleyeyim. Şey yapayım. Öbür kanatlarla birlikte baharatlandıracağım. Bunları da kaldıralım. Daha sonra inşallah tekrar görüşürüz. Evet, şimdi ben kanatlarımı güzelce temizledim. Kenarlarını falan aldım. Güzelce yıkadım. Şimdi baharatlarımı koydum. Tavuk baharatı, tuz, karabiber, pul biber, bir tane sarımsak. Çok koymadım çünkü benim şöyle sarımsaklı yağım var biliyorsunuz. Ondan koydum bayağı bir. Kırmızı toz biber koydum. Şimdi bunları güzelce böyle karıştıracağım. Marine edip buzdolabına kaldıracağım. Pişmemize yakında hemen tepsiye süreceğim. Ayrıyetten sebze yemeği de olsun dedim. Taze fasulye var daha buzdolabında. Annemin bahçesinden topladığım biliyorsunuz ki. Bir tane böyle bir tencerede güzelce taze fasulye yaparım dedim. Çünkü yeşillik arıyoruz bir de. Yani güzel oluyor. Seviyoruz da. Böyle bakalım. Şimdi bunu güzelce böyle marine edeyim. Daha sonra patates gratenimi de yapacağım. Her şeyini hazırlayacağım. Sosunu mosunu tepsiye düşeceğim. Borcamıma. Üzerine kapatıp kenarda bekleteceğim. Sadece fırına girip pişmesi gerekecek. Her şeyimi şöyle hazırlayayım. Nünü de az sonra gelmek üzere. Ablam da az sonra kalkar. Şöyle güzel bir kahve keyfi yaparız inşallah.
Böyle. Bakın. Bunu şimdi güzelce kapağını kapatıp buzdolabında dinlendireceğim. Siz şuna bakın. Nasıl uyumuş. Sandalyenin üzerinde. <laughs> Yavrum benim ya. Ben de şöyle çorbamı yapmaya başladım. Bunları böyle minik minik doğradım çünkü blenderım yok. Annemlere de gidip blender alasım gelmedi. Onun için böyle minik minik soğanımı, havucumu doğradım. Birazcık salça, sıvı yağ koydum. Şimdi tereyağı da koyacağım. Bunu güzelce kavurup üzerine suyunu koyup pişmeye bırakacağım. Daha sonra şuraların karışıklığına bakmayın. Yemek hazırlığındayım çünkü. Şöyle taze fasulyeleri güzelce ayıkladım. Ondan sonra sirkeli suda birazcık beklettim. Onu az sonra pişireceğim. Fırına girecek olacak patates gratenimi de hazırladım. Bir tek işte şimdi pilavım kalacak. Ondan sonra bir de fırına işte kanat falan vereceğim. Bu şekilde çorbam da pişsin. Çocuklar acıkınca hemen şöyle birer kase çorba içerler diye düşündüm. Evet, biz şimdi yemeklerimizi yapmaya başladık. Daha doğrusu çoğu şey yaptım ben. Salatamızı hazırladık. Şimdi pilavımı yapacağım. Şurada taze fasulyemiz pişti. Burada da şöyle kepçemi çıkarayım. Mercimek çorbası. Şurada pilavımı yapacağım dediğim gibi. Burada da Auflauf'umuz pişiyor. Kanatlarımız da pişti. Bir tek kızarması.
Bütün yemeklerimiz hazır. Çorbamızı kaynattık. Pilavımızı göstereyim. Şöyle. Dur bir dakika. Tane tane pilavımız. Fırından Auflauf'umuz. Daha sonra taze fasulyeyi göstermiştim. Ve kanatlarımız. Bu şekilde bütün yemeklerimiz hazır. Masamızı da kurduk. Haydi bize afiyet olsun.
Evet, saati 10, 10.30 ettik mi? 10.30 oldu. Ömer annesiyle birlikte gitti. Büyükler bende kalmak istedi. Gülşen şurada yatıyor. Mikel uyuyakaldı. Az sonra Gülşen buraya geçecek. Benim bu koltuğum açılıyordu biliyorsunuz ki. Benim evden de, yani annemlerin evinden benim yatağımın altında bir tane daha böyle sünger vardı. İkili süngerdi orası. O süngeri de buraya getirelim dedik. Ben de yerde yatacağım. Şöyle hemen evleri güzelce süpürüverdi nünü. Ben de hemen yerleri bir sildim. Daha sonra bu mutfak tam 3 kez yapıldı, kirlendi. Yapıldı, <laughs> kirlendi. Şimdi en son makineyi tekrar bir boşalttık. Tekrar kirleri koyduk. Nünücüğümle şimdi benim meşhur balkon, yani balkon değil de işte camımda oturup keyif yapalım dedik. Şöyle canım Türk kahvesi çekti. Ben normalde fazla Türk kahvesi seven birisi değilim. Hani tercih etmem aslında. Normal makine kahvesini daha çok severim.
Dedik ki hadi gel şöyle bir şey yapalım. Yok yanlışını açtık. Şöyle. Bir Türk kahvesi içelim, bu hani yorgunluğun üzerine iyi gelir dedik. Şöyle Türk kahvesi bardaklarını da çıkarttım. Ablam az göstersene elini şunlara. Şöyle Türkiye'den gofret getirmiş. Ben bunu hep görüyordum ama hiç içini okumamıştım ne olduğunu. Normal gofret sanıyordum. Meğersem bunun içi fıstık parçalı, fıstık ezmeli ve sütlüymüş. Acayip lezzetli bir şey. Yani bunu eğer denemediyseniz <laughs> gerçekten denemelisiniz. Ben bayıldım. Yani şuna da verebileceğim mi? Ve şöyle Safranbolu'dan lokum getirmiş. Sağ olsun bana da getirivermiş. Ben çünkü oraya gidememiştim biliyorsunuz ki. Şimdi kahvemizin yanına bunlardan da birer tane çıkarıp şöyle bir keyif kahvesi yapalım dedik. Ben şimdi şu kahvemi bizi bir hazırlayayım. Ondan sonra tekrar kapanışta bir görüşürüz. Hazır. Benimki biraz köpüksüz oldu ama nünümünkü bayağı bol köpüklü oldu.
Evet.
Şöyle hemen lokumlardan birer tane böyle koydum. Bir de çikolata, artık hangisini yersek. Böyle balkonumda, yani <laughs> ay yine balkon diyorum ya. Mutfağımda oturuyoruz. Gerçekten burası böyle Türkiye'yi anımsatıyor bizi yani. Nünü diyor ki şimdi Türk kahvesini verirken, ay kendimi şu an o kadar Türkiye'de gibi hissettim ki <laughs> diyor.
Evet. Balkonda oturuyormuş gibi.
Evet, acayip hoşumuza gitti.
Ben çok seviyorum burayı.
Gerçekten burası benim favorim oldu ya. Gerçekten çok seviyorum burada oturmayı. Her neyse, bayağı bir konuştum ben. Sizlere de buradan bir kapanış yapayım. Bu video galiba birazcık kısa oldu ama ancak bu kadar yapabildim arkadaşlar. Umarım önümüzdeki günlerdeki videoları birazcık daha uzun tutmaya çalışacağım. Buraya kadar bizi izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Yeni bir vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.